Merhaba arkadaşlar, ben Merve Şahin. Kazanımım Hayat Bilgisi 237 mevsim şartlarına uygun kıyafet seçer. Beden eğitimi kazanımım 2131 oyunda basit stratejileri ve taktikleri kullanır. Oyun adı Gol At Mevsimi Bul. Oyun kaç kişiyle oynanır? Tüm sınıf. Oyun nerede oynanır? Okul bahçesi ya da sınıfta. Oyunun kuralları. 1. Oyuna başlamadan önce hakem mevsimler çarkını çevirir ve bir mevsim seçer. 2. Öğrenci hakemin seçtiği mevsime göre kıyafet almak zorundadır. 3. Öğrenci kıyafeti bulamazsa şans diğer öğrenciye geçer. 4. Çivili futbolda her öğrencinin paraya bir kez vurma hakkı var. Vurduktan sonra el diğer öğrenciye geçer. 5. Resimleri yapıştırırken herhangi bir yanlış olduğunda öğretmen kontrol eder. 6. 5 resim yapıştıran grup kazanır. Oyun nasıl oynanır? Oyun 5 öğrenci 4 grup olacak şekilde oynanır. Oyunun bir hakemi vardır. Hakem oyuna başlamadan önce mevsimler çarkını çevirir ve bir mevsim belirlenir. Sonra çivi futbolu oyununa hangi öğrenci başlayacaksa yazı tura atılır ve oyun oynanır. Gol atan öğrenci resim alma hakkına sahip olur. Resim aldıktan sonra mevsimler panosuna resmi asar ve oyun diğer arkadaşlarına geçer. Hakem mevsim çarkını yeniden çevirir ve öğrenciler tekrardan yazı tura atar. Oyun böyle devam eder ve 5 resim yapıştıran grup kazanır. Kazanan grup diğer kazanan grupla final oyunu oynar. Arkadaşlar, oyunum 5 kişilik 4'er gruptan oluşuyor ve bir hakemim var. Hakemimiz mevsimler çarkını çevirir ve bir mevsim belirler. Daha sonra oyuna kimin başlayacağına karar vermek için yazı tura atılır. Oyuna başlandığında hangi öğrenci gol atarsa bir resim alma hakkı kazanıyor. O resmi mevsimler panosuna yapıştıracak. Mevsimler panosuna yapıştırdıktan sonra diğer öğrenciler oyuna devam ediyor. Hakem tekrar çarkı çevirip bir mevsim belirler. Yine öğrenciler yazı tura atar ve gol atan tekrar yapıştırır. 5 resim yapıştıran takım kazanır. Diğer karşı takımla rakip olurlar. En sonunda bir grup kazanan olur. Mevsimler çarkını çevirir. Sonbahar. Oyun oynayacak öğrenciler yazı tura atar.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Yazı geldi, ben başlıyorum. Ben gol attığım için kazandım. Sıra kıyafet seçeceğim. Yağmurluk.
Sonra tekrar hakem çarkı çevirir ve bir mevsim belirler. Tekrar öğrenciler aralarında oynar. 5 resim yapıştıran grup oyunu kazanır. Kazanan gruplar da kendi aralarında final oyunu oynarlar.